Hadi yedim iç biraz.
İlyas'ın ateşi çok fazla baba Oruç. Sırılsıklam terliyor. Sürekli su vermemiz lazım.
Benim mataram yarım. Bu kadar su kaldı.
Benimki yarımdan da az.
Sizin ne kadar var suyunuz?
Benim de yarım sayılır baba Oruç.
Başka kimsede de su yok zaten.
Bir an önce buradan kurtulmamız lazım. Yoksa hepimiz telef olup gideceğiz.
Hani merak edecek bir şey yoktu. İçerken de konuştuklarını işitelim diye mi erkenden kaldırdın bizi?
Biz elbette kapı pencere dinleyecek değiliz. Ama şu an her malumat kırıntısının dahi ehemmiyeti var bizim için Niko.
Kitap ellerinde, Ester de ellerinde. Tam Baba Oruç'a ihtiyacımız varken ondan da haber yok. Sanki her şey bizi engellemek için kurulmuş gibi.
Ben bu Isabel'de bir tuhaflık sezdim ama.
Ne gibi?
Oruç ağamdan haber alınca ona bildirmemizi istedi. İş için olduğunu söyler. Lakin bana pek öyle gelmedi. İnşallah bunun altından kötü bir şey çıkmaz.
Aklına kötülük getirme kardeşim. Baba Oruç temkinli adamdır. Biz kitapla Ester'i nasıl kurtaracağız onu düşünelim.
Bir yolunu bulana kadar en azından kitapla Ester hakkında daha fazla malumat toplamamız gerekir. Bunu da konuşacağımız tek bir kişi vardır. Şimdi ona gidiyoruz Niko.